Seçim zamanı biz düşersek Gazze düşer, biz kaybedersek Filistin kaybeder diyenler, Gazze düştü, İsrail Filistin'i vuruyor. Neredesiniz? Halen Yahudi ve Hristiyanları razı etme peşindesiniz. Bir mümin Yahudi ve Hristiyanları memnun etmeye çalışmaz. Onları memnun etmek için kilise açmaz, havra açmaz, onları razı etmeye çalışmaz. Halen onları razı etmeye çalışıyorsunuz. Ve bakın, Filistin'de dün gece hastane bombalanıyor. 1000'e yakın Muhammedi canını verdi orada. Halen tepki vermiyorsunuz. Dünyadaki bütün Hristiyan Yahudi devletleri aleni bir şekilde İsrail'e desteklerini bildirdiler. Müslüman ülkelere bakıyorum. İki tarafı da temkinli olmaya çağırıyor. Bir tepki bile vermeye korkuyorsunuz. Ben kutsal topraklardayım. Buradan ben dua ediyorum ama benim duam farklı. Duam şu: Ya Rabbi diyorum, yeryüzündeki bütün Müslümanları yeryüzünden kaldır. Dinine sahip çıkacak, Kur'an'ına sahip çıkacak, kardeşliğe sahip çıkacak yeni bir ümmet gönder ya Rabbim diye dua ediyorum.